Hepimiz ölerdik.
Çok mutlu olurdu.
Bana böyle hani batan bir şey yok ki.
Keşke olmasanız. Bir günde inşallah hiç olmaz.
Ben bu saatten sonra yapmam. <laughs> Kestik.
Sıkıcı olurdu çünkü
kadınların olduğu bir dünya kötü olurdu.
Ben Muratsız bir gün yapamam şahsen.
Ya.
Gerçekten yapamam.
Herkese selamlar. Yepyeni bir video ile beraberiz. Smile Guys kanalından her hafta yepyeni bir soruyla beraberiz. Bugün gerçekten çok manidar bir soru soracağım. Severek soracağım bir soru. Arkadaşlar videoyu izlemeden önce hemen abone olup like atmayı unutmayın ve sonraki videoda ne olmasını dilerdin? Şu anki soracağımız soruya da sizler de ne yapıyorsunuz? Yorumlar kısmında aklınızdakilerinizi yazabilirsiniz.
Hepimiz ölerdik.
Ölme dışında bir şey söyle.
Aa, evet evet abi.
<laughs> Evet. Bir günlüğüne erkekler olmasaydınız siz ya da kadınlar ne yapardınız?
Anlamadım. Erkek olmasa.
Hani erkek yok. Mesela biz yok.
Vallahi hayatımızı yaşardık. O, nerede o günler?
Ne?
Keşke olmasanız. Bir, bir günde inşallah hiç olmaz.
Adın ne senin?
Marvel.
He?
Marvel.
O, nerelisin?
Ee, Galatasaraylıyım.
Seviyorum seni. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı kadınlar ne yapardınız?
Ne yapardım? Kızlarla bir parti yapardım. Bir kız partisi yapardım herhalde, herkesi sokağa toplayıp.
Kızlar partiye gitmiyor musunuz zaten?
Hmm, arkasındaki sahada hiçbir erkek olmadan basketbol oynardım. Çünkü erkekler genelde izin vermiyordu.
Erkekler olmasaydı ne yapardı?
Bir gün ama fazla değil.
Sadece bir gün.
Sadece bir gün. yirmi dört saat. Başka yok.
O zaman ne olacak? Askerler de mi olmayacak?
Hiçbir şey, hiç kimse olmayacak.
Olmaz.
Sadece kadınlar.
Yok, güzel olmazdı. Ben şimdi demeyeceğim erkeklerin canı cehenneme, vallahi demeyeceğim. Ben Muratsız bir gün yapamam şahsen.
Ya.
Gerçekten yapamam ciddi anlamda.
Ya gerçekten. Ben zirvede bırakıyorum. İşte böyle olacak lan. Muratsız yapmamazmış. Bensiz yaptılar ama. <laughs> Türkçe biliyor musunuz?
Biliyorum.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı kadınlar ne yapardı?
Çok mutlu olurdu.
Yaşardık.
Bütün cevaplar arasında en mantıklı olanıydı. Bir günlüğüne biz erkekler olmasaydık siz kadınlar ne yapardınız?
Rahat rahat kendi istediğim şeyleri giyerek dolaşırdım.
Şu an dolaşmıyor musun?
Bence geziyor da.
Böyle diken üstündeyim.
Açar mısın orayı peki? Karşı cinssin. <laughs> Bir günlüğüne ne yapardın?
Ee, karşı cins yok olsa demiştiniz ona.
Beyza yok olmuyor. Benle sen yok oluyoruz. Aa, özür dilerim, sen yok olmuyorsun. <laughs> Ne yapardın?
Ee,
Bilmece yaptım lan bu soruyu.
Yani erkeklerin yok olduğu bir dünyada ya da kadınların yok olduğu bir dünya düzen olmaz bir kere. Baştan sona düzen bozulur.
Kanka bir gün ya.
Kaos. Bir kere trafik baştan sona birbirine girdi zaten.
Adın ne senin?
Feride Çelik.
Feride Çelik. Bu dünyada ne yapmak isterdin? Neyi değiştirmek isterdin?
Ee, adalete.
Ya. Babanı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Anneni?
Annemi de çok seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Bir günlüğüne erkekler olmasaydı ne yapmak isterdiniz?
İlk aklıma gelen şu. Galiba sabaha kadar dışarıda olurdum.
Sabaha kadar.
Hiç çekinmeden kimseden böyle alayına yürürdüm.
Sabaha kadar dışarıda olduğu bir gün olmadı mı hiç?
Hayır olmadı.
Oldu. Bak birkaç kez olmuş.
Ama erkeklerde bana böyle hani batan bir şey yok ki.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı siz kadınlar ne yapmak isterdiniz?
Bir düşüneyim iki dakika. Burayı kesersiniz.
Tamam.
Oluyor ya, kesiyorsunuz.
Kestik.
Muhtemelen ben böyle daha böyle rahat gezerdim ya da ne bileyim daha rahat giyinirdim.
Bikiniyle mi dolaşırdın?
Sarhoş olup sokaklarda dolanırdım.
Olmuyor musun?
Hayır. Şimdi yaşadığım semtten dolayı da sanırım bir günlüğüne erkekler olmasaydı daha rahat ederdim yani gerçekten mutlu olurdum. <laughs> Sen de erkeksin ama.
Lan. <laughs> Kes ya, bitti. <laughs> Bir günlüğüne erkekler olmasaydı, yani ben olmasaydım ne yapardınız? Ben tek değil ha, bütün ki erkekler.
Sıkıcı olurdu çünkü mesela benim kız arkadaşımdansa erkek arkadaşım daha fazla.
İlk defa böyle bir şey duydum.
Üzücü.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı kadınlar ne yapardı?
Kadınların olduğu bir dünya kötü olurdu.
Nasıl kötü olurdu?
Bilmiyorum, kadınlar hep böyle bir rekabet halinde ya.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı kadınlar ne yapardı? Mesela siz ne yapardınız?
Parti.
After party mi?
He.
Bilmem, hiç düşünmedim.
Tam bir düşün desem.
Gerek yok ya düşünmeye.
Bir günlüğüne erkekler olmasaydı siz ya da kadınlar ne yapardınız?
Geceleyin dışarıya çıkardım. Sabaha kadar hep dışarıda durdum.
Olurdum. Daha rahat yaşardım.
Hepsini sen öldürdün herhalde. <laughs>
Yaparım yani. <laughs> Ece sorsun. Ben düşünüyorum o sıra.
Ece, Ece şey yap. Ablanın kulağına fısılda.
O abla değil.
Bitti kanka, kapat.